Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 28 Ekim 2024 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, 101 sene evvel 28 Ekim akşamı, bu akşam yani 101 sene önce <clears throat> Mustafa Kemal Atatürk ulu önderimiz ne dedi? Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi. Çankaya Köşkü diye tabir ettiğimiz Çankaya'daki bağ evinde. Ben kutlamalara bu akşamdan başladım. Gördüğünüz gibi ateşin çağrısıyla Ayüssü Alfa'da ateşin çağrısına kulak verdim. Keyifli bir akşam geçiriyorum. Ne eşlik ediyor biliyor musunuz? Hadi bakalım. Değişiklik yaptık. Efes Malt. Cumhuriyet'in 101. yıl dönümü sebebiyle Efes Malt bulduk. Efes Malt yükleniyoruz. Keyifli. 10 numara 5 yıldız bir akşam. Havada serinlik yok. İnanılmaz bir ısı var. Yaklaşık 1,5 saati geçti. 1 saat 45 dakika oldu herhalde. Füzyon enerji santrali tam gaz çalışıyor. Belli oluyordur herhalde. Her taraf ışıl ışıl. Cumhuriyeti çekemeyenlere, Mustafa Kemal Atatürk'ü çekemeyenlere inat. Cumhuriyet kutlamalarına 28 Ekim akşamı başladım. Yarın da tam gaz devam edeceğiz. Biz böyle kutluyoruz. Rahmetlinin söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. Onun için uğraşıyoruz. Her ne kadar yıkmak, parçalamak, bölmek için uğraşsalar da inanıyorum ki vatansever Türk insanları bu cumhuriyetin ilelebet payidar kalması için elinden geleni yapacak. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın. İçimizde sütü bozuk kansızlar, şerefsizler, hainler olabilir. Onlara inat. Bu cumhuriyet ilelebet yaşayacak.
Bayraklarımız asılıdır. Her ne kadar resmi tatillerde bayrak asma mecburiyeti olsa da birçok iş yeri ve ev bayrağını asmasa da ben vatandaşlık görevimi her zaman layıkıyla yerine getirdiğime inandığım için bu operasyonu tam gaz sürdürüyorum. Bayrak her zaman asılır. Benim bayrak yaklaşık 10 gündür asılı. 20 Ekim'den beri asılı kalmaya devam edecek bu hafta sonuna kadar. Cumhuriyet haftası bitene kadar. Cumhuriyete uzanacak eller itina ile kırılır. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın. Gelelim füzyon enerji santraline baktık. Şöyle bir hafifleme var. Hemen biraz yakıt tedariki yapalım. Gördüğünüz gibi yakıt bol. Hatta yakıt stoğumu da göstereyim sizlere. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu duvarın altı komple yakıt stoğuyla dolu. Füzyon enerji santralinin yakıtı önemli günler için her daim vardır. Cumhuriyet'in 101. yıl kutlamaları engellenemez. Biz de kutlamalara başladığımız için yok yağmur yağdı, yok yakıt kalmadı, şu bu hikayelerle uğraşmıyoruz. 101. yıl kutlamaları başladı. Yarın en doruk noktaya gelecek. Hep beraber 101. yılımızı kutlayacağız. 201, 301, 401. yıllara. Tabii biz göremeyiz ama o yıllarda kutlanacak. Bu akşamlık bu kadar diyelim. Yarın akşam 101. yıl canlısı olabilir, olmayabilir. Göreceğiz. O zamana kadar bu çocuk kaçıyor. Siz mi? Sizler her zaman olduğu gibi ben kutlamamı yaparken neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya tam gaz devam ediyorsunuz. Kalın sağlıcakla.